Anlıyor musun?
Biliyor musun ya?
Tabii Cahit Şamşan.
Biliyorum ha. Cahit Şapşal.
Kimin ne bilelim? Ha? Gözlerinde, gözlerinde ne kardeşim?
Mavi lan.
Salladı, düşündü.
Sa-
Çocuklar tamam, tamam artık hadi sakin olun.
Benim böyle abi. Atarsan yaptım.
Tamam çocuğum Mert ama ne yapıyorsun? Tamam sen.
Ben de atıyorum. Yazdım.
Hayır Murat.
Oğlum sen fazlasın bu arada.
Aa, çocuklar tamam artık sakin. Ahmet dön önüne dön.
Özür dilerim hocam.
Edebiyat kulübü ayağa kalksın. Kalkın hadi bekletmeyin beni hadi. Murat kalk. Mert. Bakıyorum çok eğleniyorsunuz. Tamam o zaman şöyle yapalım. Sizin dönem ödeviniz geleceğe mektup yazmak olacak. İsteyen istediğine yazsın diyecektim ama siz beşiniz kendinize mektup yazacaksınız. Ödevini yapmayan sıfır alır. Anlaşıldı mı? Güzel. Haydi oturun. Haydi.
Şimdi bu kız kime benziyor?
Şimdi gidemez.
Bu küçük kıza benziyor onun anası.
Sen gerçeği öğrenmeden hiçbir yere gidemezsin.
Ya o sarışındır ya odur ya. Mucize.